Bir narsistle birlikteysen hissedeceğin en temel duygulardan bir tanesi kendine yabancılaşma duygusu olacak. Adeta hipnotize olmuşsun gibi. Yani şöyle bir geçmiş 3-5 senene baktığında şu anki geldiğin hali tanıyamayacağın bir kısma doğru maalesef seni büründürecek. Örnek veriyorum, görüşmeni istemediği arkadaşlarınla senin belli bir süre sonrasında görüşmediğini fark edeceksin. Ama bunu fark ettiğinde maalesef çok geç olmuş olacak. Ya da belli bazı yerlere gidemediğin ya da belli bazı şeyler yapamadığın bir kısımla karşılaştığında bu hale nasıl geldiğini sen bile farkında olmayacaksın. Ve dediğim gibi bu başlıklara şöyle bir baktığında bu birkaç sene öncesindeki o özgür, kendi halinde yaşayan, hayatından mutlu, güçlü, yeterli ve donanımlı, o kendiyle barışık olan halin sana oldukça yabancı ve uzak gelmeye başlayacak. Ve işte o zaman bir narsistin seni o hipnotize etmiş halini fark edeceksin. Ama enseyi karartmak yok. Öyle her şey için geç oldu falan vesaire triplerine de girmeden burada ne yapabileceğimizi konuşalım. Bunun için buradayız zaten. Eğer sen de bu videonun daha uzun halini izlemek istersen bunu yorumlar kısmında benimle paylaş lütfen. Ha, bu arada bu videoyu kime göndereceğini zaten biliyorsun bence.